Etmeyeyim. Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar da. Bakacağız. Bakacağız. Selamünaleyküm.
What's up?
What's up?
Just looking for some fun.
İyiyim.
Well, hey, let's dance, sugar.
Thanks, but I'm not into that right now.
Well, come on back when you ain't so rushed.
Ablacığım.
Hey, what's poppin'?
Just looking for some fun.
Hepsine evet diyeceğiz herhalde.
Well, hey, let's dance, sugar.
Evet. Dans, dans baby dans. Hadi. Ne yapacağız? 2500'den fazla yap diyor. Lan ne yapacak? Evet. WASD. Hop. Sol. Yukarı. Aşağı. Şimdi kızlar. Şimdi erkekler. Sağ. Sol. Yukarı. Aşağı. Sol. Sağ. Kaç yaptık lan? 300. Yukarı. Aşağı. Aşağı. Yukarı. Yok sağymış. Sol. Sol. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Sol. Aşağı. Sağ. Yukarı. Sol. Aşağı. Sol. Sol. Yukarı. Sağ. Aşağı. Yukarı. Sağ. Bu ne oğlum? Böyle dans mı edelim lan? 2500 istiyor bir de ya. Daha yarıya anca geldik abi. Hop. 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 Lan. Tüh. Gerizekalı ya. Lan. Eşek herif. Bak ya. Bak yukarı. Sağ. Sağ bak basıyorum olmuyor abi bak. Aşağı yukarı. Biraz geçince oluyor herhalde.
Makineyi çalıştırıyorum. Şunu alayım mı?
Tamam al anneciğim.
Azıcık cam açabilirsin.
Oğlum ağzını kırarım senin ağzını. Ağzını kırarım ya abicim. Olmadı. WASD ile oluyor illa ya. Bak şöyle şöyle. Biraz hafif geçecek arkadaşlar. Bak. Yukarı, aşağı, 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 sağ, sol. Bunu yapacağım abi ben. Aşağı, sol. Bak.
We don't know each other.
Pretty good moves there, buddy.
There goes the neighborhood.
Oba. 840 yaptık arkadaşlar. Aşağı, yukarı.
Doing?
Lan ağzına sıçtım.
You need a doctor?
Doktora mı ihtiyacım var? Ananın doktora ihtiyacı var. Ya kanka çok fazla geliyor bir anda. Karışıyor. Sağ, sağ, yukarı, aşağı, sağ, yukarı, aşağı, aşağı, sol, sol, aşağı, sol, yukarı, aşağı, sol, yukarı, yukarı, sağ, sağ, yukarı, sağ, aşağı, yukarı, sağ, yukarı, sol, sağ, sağ, sağ. Tamam geçti arkadaşlar.
Totally stop.
Hadi sidri karavandanlara gidiyorsun, git hadi. Biz niye dans ettik şimdi ya? E abi?
You got some moves, wanna come and chat?
E abi?
You got some moves, wanna come and chat?
E?
All right, lead the way.
Let me take you into my office.
Ha, sonunda.
Oğlum karavanın kıçını kapatsaydınız bari ya. Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Bana niye sıkıldı şimdi ben anlamadım. Bana niye sıkılıyor? Anlatabilir misiniz? Neyse. Ben abi karavanımı çaldım. Bu ne? İçinde müzik bilmem neleri var. Görevi de yapalım arkadaşlar şöyle. Bu bölümde bu kadar olsun bakalım. Görev bitsin de. Gidelim abi. Hop. Oba. Oba. Homies. Homiler. Kardeşler. Hemen arkadaşlar şuradan yanlıyoruz. Yanlayamadık. Yanlayalım şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Oyunu bir kaydedelim ya. Hop. Devam abi. Şuradan bir eve gidelim. Kaydedelim. Homie. Devam abi. Devam abi. Yan ver yanı, ver yanı, ver yanı, ver yanı.